Evet arkadaşlar, bugün şöyle kısa bir video çekeceğim. Şöyle görüyorsunuz, bu tavuğumuzun artık gurkluğu gitti. Bunu yarın kümesine koyacağım gene. Bunun diğerleri de tek tek göstermeye gerek yok. Yavaş yavaş görüyorsunuz kuyrukları çıkıyor. Yemlerinin sularını yemeye başladılar iki günden beri. İlk koyduğumuz gün bir yemediler. O da stresten dolayı. Görüyorsunuz şöyle kuyruklarını falan. İnşallah bakalım güzel bir şekilde çıkacak. Görüyorsunuz. Baya baya. Hemen üç günde dört günde nasıl fark ettiriyor arkadaşlar yemeyince. Paşa, oraları kazma. Şurada az önce gene videoyu çekmek için bekledim. Bir yumurta yaptı. Gene ortalığı ververeye verdiler. Daha bak otlağa yeni yapışmış üstüne. Islak. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu arkadaki, şu en arkadaki yumurtluyor. Şu hayvan tüye giriyor bak, yavaş yavaş sırtından çıkartıyor. Bununla arkadakinde daha olay yok. Daha bir tanesi tüye girdi buradan. Bakalım. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, yumurtası gayet büyük. Şöyle göstereyim size. Şu mavi yumurtayla eşit. Neredeyse bu, bu tavuğu, mavici tavuğumuz bizim belki dört beş yaşında kart bir tavuk. üç dört günde bir yumurtlayan tavuğun yumurtasıyla eşit. Yumurtaların iri olması gurkların altına atarken sıkıntı oluyor. Hintler de küçük olduğu için beş altı tane anca alıyorlar. Bak şurayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bunların hepsi tüyde. Bakın her yerde ucundan bucağından her yere tüy yapmışlar. Daha follukların içine kadar tüy. Görüyorsunuz yavaş yavaş yukarıdan parlak tüyleri geliyor. Horozun yeleleri atmış, yavaş yavaş kuyruk üstünden tüyle uzamaya başlamış. Horozumuzun kuyruğu dimdikti. Yavaş yavaş gene yukarı dikmeye başlayacak. Maşallah görüyorsunuz bodyguard gibi.
Ağzımdan burnumdan da sürekli ter akıyor. Bugün çok bak daha öteki tavuk yumurtladığında burada yumurta yoktu. Buradaki nerede yumurtlamış hemen galiba. Yanlış görmediysem. Aynen. Daha bak görüyorsunuz. Bunun da suyu üstünde. Bu, bu da horoz herhalde. <laughs> O, diyorlar ya öyle. Ama ben bunu denedim. Tavuklukla horozlukla alakası yok. Sivri yumurtanın, uzun yumurtanın. Tavuğun cinsine göre değişir. Bende bir tane Hint var. Sürekli yuvarlak yumurtluyor. yedi tane, yedi tane yumurta attık. altı tane horoz çıktı. Bildiğiniz bilye gibiydi yumurtaları. Şunu da koyalım. Daha şu an zaten yumurta biriktirmediğimiz için bunları yemek için kullanıyoruz. Bakalım bir, bir arkadaşımız, bizim takipçimiz, iki üç seneden beri bizi takip eden bir arkadaşımız hediye gönderecek. Gönderdiğinde onu da uygulayacağız, göreceğiz. Arkadaşlar bu havalarda su sorunumuz aşırı fazla. Suyu kuyudan çekip verdiğimiz için bir buçuk bazen iki teneke su çıkıyor. Sadece zaten kazlarımıza, bak şimdi tertemiz su koydum, gene girmiş içine, çamurlamış. Artık tertemiz su da koyamayacağız yani. Bak bunları falan yıkadım, temizledim. Temiz su ama beklemiş su olduğu için, tankerden aldığım için bu şekilde oluyor. Çünkü yetmiyor. Bak görüyorsunuz hemen. Kazları da bunun için sahiplendireceğim arkadaşlar. Bir de tavuklara yem yedirmiyorlar. Bir de bir iki tane tavuğumu sakatladılar. Kesmek zorunda kaldım. Kümes, yem yemek için kümeslere, şuralara sağa sola giriyor tavuklar. Onlar da arkasından girip onu ısırıyor falan. Biri de ısırmaya başladı. Bundan sonra toplu saldırıyorlar. Bakayım. Buradaki su daha da camdı. Hemen bak dışına hemen girmiş zaten içine. Dışarı falan attırmışlar suyu, boşaltıyorlar hemen. Dışarıda tavuklar su içecek diye ondan sonra bekliyoruz. Dün babam da yem, yem su vermeye geldi. Ekstrem olarak geri kaç.
Yem yiyemiyorlar, su içemiyorlar diye. Yani insanlar şöyle şuralara koyuyor suluklarını. Yukarı. O halde yiyor. Bizimkiler sulukluğa yerde yem yiyemiyor, su içemiyor diye. Suluklarını babam aşağı indire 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 döktürüyor suluklarını. Görüyorsunuz arkadaşlar, maşallahları var. İnşallah yani bir hastalık, bir sıkıntı geçirmezlerse on numara hayvan olacaklar. Bunların bende altı yedi aylık şu an anaça yakın yavruları da var arkadaşta. Bir ara oraya da gider, onları da görüntülerim, görürsünüz. Çok iyi yavru atıyorlar. Bakalım. Yani bir tipleri, çapları falan, vücut yapıları bile farklı bunların normallerden. Diğer bugün Hintlerin bir tanesini bile görmedim. Havalar sıcak olduğu için bir ağacın üstüne veya bir yere çıkmış tünemişlerdir. Şöyle görüyorsunuz, bunlar da paytak paytak. Daha bugün ikinci günleri. Maşallah, ama annesinin yanında oldum mu farklı oluyor arkadaşlar. Bir hastalık, bir sıkıntı geçirmediği süreçte kursaklarını, morallerini, hayvanları görüyorsunuz. Yani canlı duruyorlar. Evde kutunun içinde baksanız ne kadar da ne de olsa bir köşede pusup duruyorlar yani. Yani bunlar bir hastalık geçirmezse Allah kısmet eder de anaç olduklarında bunların farkını göreceksiniz yani. Ne kadar büyük, ne kadar tüylerinin canlı olduğunu. Ya yemezlerse tabii tüylerini. Bunlar da daha yeme denk gelmedi de silver'larda, G S G'lerde yeme sıkıntısı var. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olarak bize destek verebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Paşa.